Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane resim çizmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Okulda yapmıştım arkadaşlar. Şimdi ben bir kalemimi alıp hemen geliyorum. Bekleyin. Şurada olacaktı. Bakayım. Bazılarının uçları açık değil arkadaşlar. Bunun da ucu açık değil ya. Tamamdır arkadaşlar, buldum geldim. Şimdi bakın, burada gördüğünüz gibi bir tane resim defterine ve bir tane kurşun kaleme ihtiyacımız var. Şimdi ilk başta başlıyoruz. Ben bir yaptığımı göstereyim şuradan. <laughs> Bu benim evde yaptığım, okulda da yaptım. Bakın. Şöyle bakın. Bir saniye, görmüyorsunuz ama bak. Şöyle bir şey yapacağım bugün. Size de göstermek istedim. Bakın şöyle. Bunun aynısını yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ilk defa bakmadan yapmaya çalışacağım. Geliyorum. Evet, geldim şimdi. İlk olarak arkadaşlar, şimdi bir tane yuvarlak çiziyorsunuz ama çok büyük çizmeyin şöyle. Şöyle bir yuvarlak çiziyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şöyle bir yuvarlak çiziyorsunuz. Gösteriyorum şöyle. İstediğiniz genişlikte çizebilirsiniz. Her çiziklikte oluyor. Bunun içini boyuyoruz. Şöyle açık açık boyuyoruz ama açık böyle. Yavaş bastırarak boyarsanız daha güzel oluyor. Öyle yapmamız gerekiyor. Açık boyayacağız böyle, bakın. Benim gibi şöyle açık boyuyoruz. Bastırarak boyarsak olmaz arkadaşlar. O yüzden şöyle hafif yaparsanız daha güzel gözüküyor. Şöyle. Ben hafif yapıyorum. Daha güzel gözüküyor. Kum gibi böyle. Evi de yapacağız bu arada. Ev yani birazcık zor ama kolay birazcık da. Dağları da yapacağım. Dağ da var arkadaşlar. Şöyle. Bugün de resim videosu çekeyim dedim. Saat kaç? 8 veya 9 gene. Öyle diye biliyorum. En son öyle diye duymuştum.
8'i 40 geçiyor.
8'i 40 mı abi? Tamam. 8'miş arkadaşlar.
4 veya 5 var.
Aynen arkadaşlar. 3 like de olabilir. Çünkü yani çok da güzel bir resim çizmiyorum. Ama yine de iyi.
Dakikam bitecek var ya çizene kadar. Ben içimde öyle bir his var. Şimdi bir tane ev çiziyoruz arkadaşlar. Şuraya. Nasıldı ev? Onu da unuttum birazcık. Şöyle bakın. Şöyle bir ev çizin. Ondan sonra şöyleydi. Evet, böyleydi böyle. Şimdi bakın. Şurada bir pencere vardı şöyle kara. Kapkara olacak, bakın şöyle gösteriyorum. Evi de bakın şöyle çiziyorsunuz. Kapkara bir şey olacak. Ben göstermeyi unutmuşum. Şöyle bakıyor ekran. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuraya şimdi şöyle iki tane çizgi çiziyoruz. Ev birazcık kötü olmuş olabilir. Şimdi bakın. Şöyle de bir saniye. Şöyle de çizgiler yapıyoruz bakın. Göstereyim. Şöyle çizgiler yapıyoruz. Şöyle. Bununla da şöyle yan olacak. Yan. Şöyle yan yan yapın arkadaşlar. Tamamdır. Ev birazcık kötü yapmış olabilirim. Şimdi şöyle bir adamız oldu. Şimdi evi birazcık küçük yaptık ya. Neyse. Siz evin daha güzelini yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bakın, altlarını görüyorsunuz değil mi evin? Şöyle altlarını açık renge boyuyorsunuz bakın. Şöyle altlarını açık renge boyuyorsunuz. Açık açık renge boyayarak devam ettirin arkadaşlar. Ben açık açığa boyuyorum şu an gördüğünüz gibi. Akşam akşam video çeken ben. Tabi sabah çekmeye üşeniyorum. Sabah, akşam çekiyorum. Derin derin. Şimdi arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şöyle birazcık daha kumu yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Üstte şu an. Üstte yani şu. Kumları iyice yaptım. Açığa boyuyoruz dediğim gibi ama ben birazcık koyulaştırdım. Siz koyulaştırmayın. Bu arada kalemim ucum biterse daha kalemim var. 2 tane 3 tane kalem yaptım. Çünkü şöyle kalemimin ucu biterse diye. Devam ediyoruz kum yapmaya. Şöyle bakın. Şöyle. Evet, ben yaptım. Yapanlar söylesin şimdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan hatırladığım kadar şöyle. Böyle bir şey olacak.
Çok büyük oldu, bir saniye. Silin arkadaşlar, bunu silin. Bu böyle olmayacak. Adayı da sildim ama olmayacak böyle. Şimdi bakın. Şuradan böyle yapın. Ondan sonra da içini karalayın. Siyah bir şöyle ağaç yapıyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Bakın mesela şöyle dallarını böyle yapalım. Şöyle bunu böyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Bakın. Şöyle bakın, buradan böyle dal çıkaralım. Şöyle şuradan da böyle. Şimdi bakın şuradan da şöyle. Şöyle şöyle. Tamamdır. Birinci ağacımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya gelin. Şura var ya. Buraya da bir tane ağaç yapıyoruz. Şura bak. Ben bir tane yapıyorum. Ondan sonra size göstereceğim. İçini karala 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 gene aynı şekilde şöyle. Ondan sonra şöyle birazcık büyütelim. Şimdi şöyle yap hepsini. Şöyle. Tamamdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dallarını da çıkarmayı unutmayın bu arada. Ben birazcık ağacı kötü yaptım. Siz daha güzelleştirebilirsiniz. Şöyle yaptım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dağlara geçelim hemen. Çünkü dakikamız az kaldı. Şimdi bakın. Dağlara bakın, ben yapayım, ondan sonra size göstereceğim. Birazcık küçük yapacağım. Yapıyorum şu an dağları. Ondan sonra size göstereceğim. Evet, dağları yaptım. Şimdi arkadaşlar yanlarını hafifçe şöyle açık koyuyla boyuyoruz. Şöyle birazcık bulanık gözüküyor. Şöyle arkadaşlar. Neyse ben şunları bir yapıp geliyorum. Şimdi videoyu durduracağım. Dağların hepsini aynı şekilde bakın şöyle yapıyorsunuz. Ama bakın şöyle yapmayı da unutmayın. Bak şöyle. Dağları böyle yapıyorsunuz. Okey. Hadi öyleyse durdurdum. Evet arkadaşlar, neredeyse bitirdim. Hepsini boyadım. Açığa boyamaya devam ediyorum. Ben birazcık koyu boyadım. Siz boyamayın yani. Koyuya, çünkü kötü gözükebiliyor. Birazcık açığa boyayın. Ben koyu boyuyorum. Çünkü video bitecek. Acele etmem gerek. Şimdi arkadaşlar, aslında şu an bitti. Ama ben şimdi yedekten ağaçlar eklemek istiyorum. Bir tane şuraya ağaç yapacağım şimdi. Şöyle karala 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 karala. Kalemin de ucu bitmiyor ha.
Birazcık ağaçları kötü yaptım zamanım olmadığı için. Siz daha güzelini yapabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Çünkü video bitmesi gerekecek aslında şu an ama ben sizin için devam ettiriyorum. Çünkü azıcık kaldı. Şimdi arkadaşlar şu dağların üzerine kuş yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. M şeklinde de bakın şöyle de yapabiliriz. Şöyle kuş da olabiliyor. Ama böyle ben YouTube'dan görmüştüm aslında, bunu yapmaya alıştım. Size göstereyim demiştim. YouTube'dan görmüştüm diyorum. Okulda yapmıştım. Burada da yapayım. Siz de yaparsınız yani. İstiyorsanız yapabilirsiniz. Güzel bir resim. Ama bir şey diyeyim mi? Ben bunu geri sileceğim. Çünkü zaten bundan benden iki tane var. Birisini okula vereceğiz. Bir tane de zaten bende var. Yaptım. Bunun tümünü sileceğim. Sadece size göstermek amacıyla yaptım. Hepsi silgin burada gördüğünüz gibi sileceğim. Çünkü bayağı ben yaptım. Neyse devam edelim. Şimdi şuraya da bir tane kuş. Bakın kuşlar da hazır. Şimdi arkadaşlar video aslında şimdi bitmesi gerek ama ben son bir tane daha ağaç yapacağım arkadaşlar. Şimdi istediğiniz yere ağaç yapabilirsiniz. Neyse o zaman şu alta mı yapsın? Ya da yanına yapalım. Bir tane minnak ağaç yapacağız. Bakın şöyle. Minnak ağaç yapacağım. Minnak minnak. Şöyle bir tane minnak ağaç yapalım. Sileceğim bu arada zaten de size göstermek amacıyla yapmıştım. Çünkü ben de var arkadaşlar zaten. Yapmıştım. Okulda yaptım. Birisi öğretmenime vereceğim. Zaten bir tane bende vardı. Neyse şimdi bitti arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda yazmayı unutmayın ama son bir şeyimiz kaldı. Şu evin kenarlarını koyuya boyayacağız biraz. Şöyle. Tamamdır, okey. Evet arkadaşlar, bitti gördüğünüz gibi şöyle yukarıdan göstereceğim. Şimdi dur, kartal moduna bir alayım ben şunu. Tamam. Şimdi kartal modunda gösteriyorum şöyle. Kartal modundayım arkadaşlar. Şimdi bir saniye. İşte bakın. Kartal moduna geçtim şimdi. Şaka yaptım. Ayaktayım şu an. Bakın gördüğünüz gibi resmimiz böyle oldu. Gayet güzel bir resim çizdim. Gördüğünüz gibi bakın şurada dağ gibi bir şey. Şu ev, şu ağaçlar, şu dağ ve kuşlar. Şurada da altta da kumlar var. Siz hepsinde kum da yapabilirsiniz. Öyleyse arkadaşlar. Yüzümü gösteremiyorum. Ama gölgemden beni görebilirsiniz. Şu an ayaktayım.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada bu videoya 3 like gelirse çok mutlu olurum ya da 4 like da gelirse olur. Hadi öyleyse görüşürüz. Bu çizimimi beğendiyseniz çizimini beğendim yazarsanız kalp atacağım arkadaşlar. Öyle yazanlara neyse. Hadi öyleyse görüşürüz. Bye bye.